Biz burada yaşıyoruz birlikte oynuyoruz Topsi Bak biz bize benziyoruz Kaçamazsın Dostluğumuz Beyciğim. sonsuz Biz her şey yaşıyoruz bizimle oyna hadi en iyi dostlar <laughs> burada İşte, i̇şte biz. biz, Topsy <laughs> annem dışarı çıkıyor biz babamla kalacağız hadi <laughs> araba yıkıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Olsun Durun. Oluruz. Siz üçünüzü iyi tanıyorum. Etrafı dağıtmayın tamam? Dağıtmayız. Görüşürüz. Görüşürüz. Babamla baş başaysak bunun tek anlamı vardır. Oo! Oo! Daha hızlı daha. Hızlı. Baba çok sallanıyorsun. Yine yine. Hayır, yemek vakti ve toparlanma vakti. Öğle yemeğinde ne yesek acaba? Sandviç mi yiyelim ha? Ne dersin? Evet. Özel baba sandviçleri. Ben <laughs> yardım <de> ederim. <laughs> toparlarım. Teşekkür ederim Topsy. Ellerini iyice yıkadın mı baba? Evet Tim. Sen yıkadın evet. mı? <laughs> tamam. Nereden başlıyoruz? Babamın özel sandviçlerini yapmak çok zevklidir. Oh. Bir dilim ekmek. Teşekkür ederim. Bununla başlayalım. Aferin sana. Sonra bir dilim nefis peynir. <laughs> Tamam, biraz daha ekmek lütfen. Sonra da nefis marullar. Oh ve babanın özel malzemesi. <laughs> Fıstık ezmesi. Hmm. Tamam. Oh. Nefis. Oh, güzel görünüyor. Tamam şimdi de bir dilim daha. İşte böyle. Son olarak ne yapıyoruz? Üçe bölüyoruz. Aferin sana. Tara! Topsy! Topsy! Yemek de babamın özel sandviçlerinden var. Harika! Geliyorum. Peynir, fıstık ezmesi ve marul. Nefis! Nefis. Hazır mısın? Evet. Hazır mısın? Müm! Aferin size. Ellerine sağlık babacığım. Şimdi ne yapalım? Şey, hava güzel olduğuna göre ben arabayı yıkayacağım. Yaşasın. Yaşasın. Evet. Arabayı kamana yardım edebilir miyiz Hayır. baba? Hayır. Annenizi duydunuz. Üstünüz başınız dağılsın istemiyor. Aa. Peki seni seyredebilir miyiz? Sadece seyredersek üstümüze bir şey olmaz. Evet, lütfen. İki kere lütfen. Hmm. Babam arabayı temizlemek için sabunlu su hazırladı. Araba yıkamak çok eğlenceli. Ama babamın yıkamasını izlemek değil. Baba. Araba yıkamana yardım edebilir miyiz? Lütfen. Aa, hayır. Zaten bitmek üzere. Teşekkür ederim Topsy. Onu ben alayım. <laughs> tamam. Pes ediyorum. Bana yardım edebilirsiniz. O zaman daha az kirlenirsiniz. Birer <laughs> lastiği temizleyebilirsiniz. Evet. <laughs> Teşekkür ederiz baba. Tamam. Hadi bakalım Tim. Ben bu lastiği temizlerim baba. Ben de bu lastiği temizlerim. Teşekkür ederim. Her yer ıslak. Baba, yer de bak. Bu çok eğlenceli. Harikasınız ikizler. Tamam. Şimdi bu kovaya temiz sabunlu tamam. su koyup getirin. Tamam, getiririz. Ben sabun koyayım, sen de karıştır Tamam. Su koymamı bekle. Araba şampuanı sıkalım. Bu kadar yeter. Yok biraz daha. Evet şimdi oldu. Evet. Su da koyalım. Aa. Hadi tim. Şunu babama götürelim. Oh. Merhaba, Merhaba Bay Fişfik. Fişfik. Merhaba Top sübetim. Şu halinize bakın. Babamın araba yıkamasına yardım ediyoruz. Aferin size. <laughs> güle güle Bay Fişfik. <laughs> i̇şte al baba. Güzel. Şimdi işi bitirelim. Anneniz gelmeden üzerinizi değiştirin. Ah. O çekçe bayılıyorum baba. Ben de yapabilir miyim lütfen? Hayır olmaz. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi sıra en eğlenceli kısma geldi. Yaşasın! <laughs> Tim saçların sabun olmuş. <laughs> Hazır mısınız? Hadi. İne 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 ine. Tamam. İne ine ine. Hazır mısınız? Devam et Hadi. baba. Mı? <laughs> <laughs> Merhaba Merhaba <laughs> Eğleniyor musunuz? Evet, evet çok, çok eğlendik. eğlendik Hem de nasıl eğlendik anne <laughs> Dağıtarak mı eğlendiniz? Afedersin, Afedersin. <laughs> Sırası klam olmuşsunuz Evet <laughs> şeyler giyip sonra da temiz arabayla dolaşmaya çıkacağımızı söyledi. Bize bir şey göstermek istiyormuş. Nereye gidiyoruz anne? Bize ne göstermek istiyorsun? Westview Bulvarında satılık bir evi göstermek istiyorum. Daha yeni gördüm. O zaman babam dedi ki... Anneniz, anneniz bizim, bizim için harika bir ev, bir ev olduğunu düşünüyor. Anneniz bizim için harika bir ev olduğunu düşünüyor. <laughs> Seni kıtıklayacağım. <laughs> Gerçekten yeni bir eve mi taşınıyoruz? Ben istemiyorum. Evimizi seviyorum. Ah, merak etme tim. Belki bulduğum ev daha güzeldir. Belki daha büyük bir bahçesi vardır. Hı? <gülüyor> <gülüyor> ya da kendi odan olur belki. Ve kendinden araba yıkama sistemi de var. <gülüyor> <gülüyor> Aa. Temiz arabamın üstüne yağmur yağıyor. <laughs> Boş ver. Gidip yeni evi yağmurda görelim mi? Tamam mı ekip? Evet. Güzel. <laughs> i̇şte annem de böyle dedi. hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım. <laughs> Bugün babamın arabayı yıkamasına yardım ettik. Peki araba ne renkte hatırlıyor musunuz? Kırmızı mıydı? Yoksa mavi mi? Cevap bulutun arkasında. Bildiniz. Cevap mavi. İzleyin. <Gülüyor> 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 Şimdi sıra en eğlenceli kısma geldi. Yaşasın. <laughs> Tim, saçların sabun olmuş. <Gülüyor> <Gülüyor> Hazır mısınız? Hadi. Möööö. <laughs> yine. <gülüyor> yine. <gülüyor> yine <gülüyor> tamam. Hadi devam et yine. Hazır mısınız? Hadi. Evet. Mö! Mö! <laughs> Tebrik ederiz. Çok eğlenceliydi. Görüşürüz.